Estağfirullahel azim. El Kerim, El Rahim, ellezî la ilahe illa hu, El Hayyel Kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâ kıbetil muttaqin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen, Rabbi zidna fehmen, Rabbi zidna amelen salihan, Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr, Rabbi habli hukmen vel hukni bis salihin. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnned dîne indallâhil İslam. Abiyle geldiğiniz için Allah-u Teala razı olsun inşallah. Rabbim yapmış olduğumuz amellerimizi kabul eylesin inşallah. Rabbim mahşerde en dar anda olmuş olduğumuz bir anda, kabirde en dar anda, şu an burada, şu an yapmış olduğumuz amelleri Rabbim bizim orada önümüze çıkarsın inşallah. Affımıza Rabbim bunu bir vesile kılsın inşallah. Ayetleri anlamayı, aktarmayı, en güzel bir şekilde fehmetmeyi Rabbim bizlere lütfeylesin inşallah. Anlatacak olduğumuzu ihlaslı bir şekilde anlatmayı ve, ve bunu en güzel bir şekilde aktarmayı, uygulamayı Rabbim bizlere lütfeylesin inşallah. Rabbim şu an burada olduğumuz gibi bizleri cennette de birlikte kılsın inşallah. Hatalarımızı, günahlarımızı Rabbim affeylesin inşallah. Kendi rızasına uygun bir hayat, rızasına uygun ameller ve kendi rızası uğrunda bir ölüm Rabbim bizlere lütfeylesin inşallah. Amin. <clears throat> Bugün hocamız yok, ameliyat oldu. Ee, İnşallah Rabbim kendisine şifa versin. Allah'tan bir aksi durum olmaz. İnşallah haftaya burada olacak. Bir haftalığına onun yerine inşallah beraber olacağız. Müddessir e, suresinden otuz ikinci ayet-i kerimeden başlayaraktan inşallah sonuna kadar e, vaktimiz el verdiği ölçüde e, gideceğiz. E, doğrular Rabbimizdendir. Eksik, hata, kusur olursa e, Kur'an'da hiçbir hata ve eksik yok. O ancak bizdendir. Rabbim inşallah en güzel bir şekilde anlatmayı ve anlamayı bizlere e, lütfeylesin. Bismillahirrahmanirrahim. E, başlangıç yerimiz e, yeminle başlayan bir ayet-i kerime. Peş peşe Allah-u Teala üç yeminle başlıyor. İnşallah ayet-i kerimeleri verelim, o yemine biraz değinelim.
Kelle vel kamer. Hayır. Bu kelle lafzı abiler hayır manasına gelir ama bir şeyi tekit etmek, yani ne kadar böyle önemli olduğunu anlatmak için birçok yerde kullanılır. Kelle vel kamer. Hayır. Aya andolsun ki. Allahu Teala yeminle bizim anlatacağımız yere başlıyor. Kelle vel kamer. Hayır. Aya andolsun ki. Vel leyli iz edber. Döndüğü zamanda geceye yemin olsun ki. Yine ve subhi iza esfer. Doğduğu zamanda sabaha yemin olsun ki. Allahu Teala peş peşe üç yemin. Yani önce aya yemin, arkasından döndüğü zaman geceye, arkasından da aydınlandığı zaman sabaha yemin ederek bizim konumuza başlıyor. Yemin abiler iki tür anlaşılabilir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de yemin et, et, etmişse daha farklı manaları var da işte biz iki mana üzerinde duracağız. Bir, Allahu Teala yemin etmiş olduğu şeyin bize öneminden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim birçok yerde böyle lafızlar geçer, böyle yeminler geçer. Vel adiyat olarak başlar. Ve't-tin, ve'd-duha, vel asr, vel fecr, ve'ş-şems. Bu şekilde birçok yeminler vardır. Burada Allahu Teala o yemin etmiş olduğu şeyin ne kadar önemli bir şey olduğunu bizim dikkatimizi çekmek istiyor o olabilir. Bazı alimlerin görüşleri, kanaatleri böyle. Mesela aya andolsun ki, aya andolsun ki, döndüğü zaman geceye andolsun ki, aydınlandığı zaman güneşe, sabaha, gündüze andolsun ki. Peşi peşine üç tane yemin. Allahu Teala burada bizim artık alışkanlık haline gelmiş olan ay, güneş, gündüze bir atıfta bulunuyor. Hey insan, biraz bir düşün, biraz bir tefekkür et. İnsanlık aleminin başladığı günden beri her akşam çıkan bu ay, her sabah doğan güneş, devamlı bunun peşi peşine gitmesi, bunun bir dengede olması, bir sistemli bir şekilde olması acaba rastgele kendi başına olan bir şey midir? İnsanların akşam olduğu zaman, gece olduğu zaman uykusunun gelmesi, gece uykusundaki tadın, lezzetin hiçbir şeyde olmayış olması. Allah-u Teala öyle buyuruyor. Biz gündüzü iş yapma, koşturma zamanı, gece ise dinlenme zamanı kıldık diyor. Ama şu anki insanlar fıtratı bozmuş durumdalar. Daha çok kazanma uğruna, bu sistemin yapmış olduğu mantıkla beraber daha çok kazanma uğruna üç vardiya ile beraber insanları